Merhabalar, yine Sincap. Tır şoförü Sincap. İkinci bölümdeyiz. Bu bölümdeki amacımız artık yeni tırımızı almak. Bankadan kredimizi çekip yeni tırımızı almak. Tırımız yok, nereye sürüyorum? Yeni tırımızı almaya çalışacağız. Gidelim tek seferlik iş yapalım. Sanırsam bu görevden sonra yeni tırımızı kavuşacağız diye düşünüyorum. Uzun yol olmasın. Çok fazla. Şöyle bir göz atalım. Bir önceki videonun sonu pat diye kesildi. Onda çok küçük bir sorun oldu. İnşallah bunda da olmaz. Halletmeye çalışacağım. Yani daha ilk videolar olduğu için biraz sıkıntı yaşıyorum editlemede falan. Alışmaya çalışıyorum. Ve bakalım. Şimdi bu yol çok uzun. Şuna bakalım. 3 saat 25 dakika. Biraz kısa yol olsun istiyorum ben ya. Yormasın bizi. Ha, küçücüktür ondan olacak. Aynen. Şuraya bakalım. Az önce daha sürdük. Bir önceki bölümde men sürelim. Hiç fark etmez. Men sürelim. Kaç ton? 22 ton çok ağır ama ya. Yok, sürmek istemiyorum. Ha, bu da var. Bu kaç ton? 22 ton. Bu 3 saat 20 dakika. Şu olsun ya. 22 ton, 22 ton gider. Zorlarız gideriz. Evet, işimizi alalım ve yolu koyulalım. 2 dakikamız yandı. Hemen hızlı hızlı gidelim. Bölümü bitirelim. Big Boss yapan Sincap. Yeni bir ek postası var. Aa, ne acaba, çok merak ediyorum. Yoksa kredi mi çekeceğiz bankadan? Yaşasın. Bankadan bu görevden sonra şimdi çekebiliyor muyuz? Yani çekeriz ama bir fayda etmez. İş olduğumuz için zaten alamıyoruz. Doğru. İşimizi bitirip satın alalım bence. Şimdi koltuk ayarı benim için önemli. Kıçımı koyduğum yere önem veririm. Tamam. Kıçımızı da yerleştirdik. Ve ilerleyelim. Şöyle ilerleyelim. Ne taşıyoruz acaba? Boru. Şu artık borular var ya, borular 3 dolanlar. Onlar tek tek. <laughs> O telefon lan. Nokia'ya bak. Reklam vermişler. Sinyalimizi verelim. Yol verin. Hayırlı yolculuklar hepinize. Hop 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 hop. Topla topla topla. Kesin biri girecek bize. Çabuk çabuk. Hop, yola soktuk galiba. Tamamdır.
Artık yola koyulalım. İlerlemeye bakalım. Şöyle bir genişten alalım. Vallahi 4x4'e giriyorduk. Mini Cooper gir. Allah. Mini Cooper'a tır girerse çok kötü olur yalnız. Hop. Tamam, burayı buradan yırttık. Devam edelim bakalım. Ne oluyor ya? Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durmaz. Hadi uçur beni buradan. Kardeşim yol verir misiniz? Geçme geçme geçme. Dur dur dur. Hadi eyvallah. Hoppala, nasıl dönüyorum bak. Araba bombastik. Artık buralar atlastik. Gideceğimi bulamadım. Hız sabitledici açalım. Gerisine karışmayalım bence. Şöyle 80'i koyalım. E-posta gelmiş. E-postamızı okuyalım hemen. Bekle dur. Kendileri sahip şoförler aranıyor. Tamam, bir dahaki işimize geliriz. Boş bulursam gelirim valla. Biz çok yoğunuz bu aralar. Bir yolunu bulup gelirim ben. Yalnız şu tırın direksiyonu ne biçim ya, çıkıp gidecek gibi. Allah. Yemin ediyorum savuracağım. Yırttım ya. Şuradan da dönelim. Şu soldan akarım ben. Akıt gelsin. Önümü kesmeyin. Tamamdır, devam ediyoruz. Bir dakika bölümü müzik ayarlaması çalışsam iyi olur. Telif hakkı olmayan müzikler böyle tempolu. Canımız sıkılmasın diye. İyi olabilir. Değil mi? Katılıyor musunuz bana? Aynı fikirde misiniz? Acaba dışarıdan sesler geliyor mu? Araba sesi falan. Şuradan biz taklatmadan geçebilirsek güzel olur. Oh oh. Çıkışa bak maşallah. Allah, gireceğim şimdi. Hadi koçum, hadi gel, hadi. Hadi aslanım benim. Bas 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 bas. Adam zengin ya. Nokia 33 kullanıyor. 33 lan, 33 10. Markası neydi bunların ya? Unuttum vallahi bak. Çocukluğumda çok oynardım bunlarla. Hele bunlarla bir yılan oyunu vardı.
Allah bu ikinci bölüm. Az önce birinci bölümü çektim. Gerçek tır sürmüş kadar yoruldum nedense. Üstünde bir yorgunluk var. Abicim yol verebilir misin? Hadi solla, çabuk solla. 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 Of vallahi yaladı. Of arabayı yaladı, yemin ediyorum. Görmediyseniz geri sarıp kesin bakın yani. Kıl payıyla kurtuldum çarpmaktan. Sol tarafa geçmek zorundaydım. Biraz benzin istasyonu var mı? Yok, ne benzin istasyonu? Ben şuradan sol şeride akayım. Akıt gelsin. Yalnız manı sevdim. Rahat. Ne demişler? Erkek adamın arabası mandır, gerisi heyecandır. Ben her seferinde aynı şeyi söylüyorum nedense. Allah! Of of, tır yattı yemin ediyorum. Rampalarla etkileşime geçti tır. Kurtarır mı? Tabii. Bastım gidiyorum valla. Ben bazen kudurduğum zaman şu hız sadece 1000'e dayıyorum. 1000'le gidiyorum valla. Arkadaşlar bir dakikanızı alacağım. Evet, devam ediyoruz. Geliyorum gündüz gece. Savurma. Kanalın adını Sincap TV koymuştum ben. Sincap TV koydum. Sincap TV'deki planlarım şuydu. Sesim sincap olarak olacaktı. Ve bunu da başarıyorum ama gerçekten çok zor onu yapmak. Hani sincapı dönüştürmek için sesi hızlandırıyorsunuz. Sesi hızlandırmanız lazım. Ses değiştiren bir program bulamadım daha henüz. Hızlandırdığım için de video klibinde ses klibi uymuyor. İlk iki videoda bu sorun oldu, dikkatli bakarsanız. İsterseniz tekrar girin inceleyin. Ses önceden geliyor. Onu fark etmişsinizdir. Hele yani Euro Truck birinci bölümde çok belli yani. Fark etmeyenler çoktur ama fark eden de bir o kadar çoktur diyelim. Daha başları olduğu için ses sorununa daha alışamadım. Allah! Destur. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şuradan dön. Hadi. Oh ya kavşak. Devam ediyoruz. Dediğim gibi ses sorununu halletmek bayağı bir can sıkıyor. Ya yapma be. Bunu yapma be abi ya. Ne yapacağım ben şimdi? Nereye sıçacaklar? Hayır o değil. Nerede namaz kılacaklar?
Dön şuraya. Of, arabaya da kaldı. Şurada araba gelmez değil mi? Geliyor. Vallahi geliyor. Lan buraya kadar hasarsız gel. Kesin burada bir yer gösteririm ben şimdi. Okula çıkabilir yani, bilemiyorum. Şuradan. Abi araba dönmüyor. Yemin ediyorum. Şu tabelaya gireceğim ben. Ama girmedim. Elleme arabaya. Sürtme sürtme sürtme. Sürtme. Tamamdır, vallahi yırttım ha. Yemin ediyorum yırttım. Ben buradan niye sinyal veriyorsam artık. Oy. Hayırlı yolculuklar. Tamamdır. Abanıyorum artık gaza. Bir saatlik yolumuz kaldı. Her videoda ayrı ayrı sorunlar karşılaşıyorum. Hani ilk videoda sesle video işlemeyi unutmuştum. Agario videosunda. O sorun oldu. Sonra ikinci bölümde o sorunu hallettim. Bu sefer ses biraz önceden geldi. Hani ses klibini hızlandırdığım için sorun oluyor. Yani bu biraz uğraştırıyor. Yani sorun, çözüm var mı bilmiyorum ama bunun tek çarelerinden biri, kökten çözen çarelerinden biri sesim inceltmeden video koymak. Ama benim sesim boru gibi. Ne yapayım ben, ne yapayım? 100 tamamdır. 100 çok ya, ben bunu taklatırım 100'e. 90. 85 olsun. 85 sabitledik, basıyoruz. Gidiyorum gündüz gece. Ama daha hiç gece yolculuğumuz çıkmadı ya. Bakalım ileriki bölümlerde gece yolculuğu yaparız belki de. Bir dahaki bölümde. Euro Truck videoları uzun mu olacak kısa mı olacak bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Eğer sos sorunu halledebilirsem, ses sorunu halledebilirsem uzun yapabilirim. Bilemiyorum yani, burada çıkabilir. Ama bu Euro Truck serisi var ya, çok da güzel oldu, çok da hoş oldu. Tamam mı? Herkesin yaptığı seriye kimse karışamaz. O ya kavşat. Geliyorum gündüz gece. Ha bu arada bir de videoda yukarıda, ekran tam ortasında, yukarısında, yukarıda iki köşenin ortasında Sincap TV yazısı var. İsterseniz onu kaldırabilirim de. Fark etmez. Ben koymaktan yanayım ama kaldırabilirim yani, burada çıkabilir yani. Benim için fark etmez. İsterseniz kaldırırım. Geliyorum. Oh oh.
Şuradan dönerim inşallah takla atmadan. Bu arada hasara bakarsanız hasara dikkatinizi çekerim yani. Çok da iyi geldik. Çok da hoş geldik. Bu manda çok da güzelmiş, çok da hoşmuş, tamam mı? Şu otobüsü sollayabilirsem. İyi günler. Çok yavaş gidiyorum. Gidiyorum. Geçeyim mi? Geç. Oh, oh, hayır. Hayır. Oh ya kapşap gene kaçırdım. Haber kaçırıyorum ya. Ay gibi giriyorsunuz ya. Abi ben kesin burada. Al işte. Sen buraya kadar çarpmadan gel buraya gel. Burada köz de hayvan gibi. Olacak gibi değil. Yapamıyorum. Enerji veremiyorum oyuna. Geri gidiyor geri. Sen nereye ne geri gidiyorsun lan? Adam bak kolu basıyor. Sen kimsin oğlum? Bir dakika arkadaşlar, ben levyeyi alıp geliyorum. Evet. Levyeyi aldık. Devam. Şuradan kurtarabilir miyim ya? Oyun asmasına yeter artık ya. Zaten bu videoyu ne yapacağım bilmiyorum. 2-3 kere durdurmak zorunda kaldım videoyu. Sesler uymayacak. Oh oh. Bu video büyük ihtimal ses kayması olacak. Özür diliyorum. Yapabileceğim bir şey yok. Elimden bu kadar geliyor. Al işte. Bak şimdi bir daha hasar alacağım ben. Doğru hasar aldı değil mi? Al. Oh oh. Lan siz siz olun, yolunuzu kaçırmayın. Yolunuzu kaçırırsınız böyle olur. Gidiyorum gündüz gece. Oh oh. Oh. Hız sabitleyici 200'e dayadım gidiyorum. Bakalım kaç yapacak. 28'de kaldı. Oh ne ala. 10 kaç yaptı? 29 oldu. 30. Topraklı yol. Dubai. Tır savurur mu burada? Tozlara bak. O 80 ne oldu? Evet evet. Dişi sincap var mıdır burada da? Dişi sincap. Şöyle bir çıkalım ormanlara. Orada bir ev var. Var mıdır buralarda dişi sincap?
Sincapçuk. Hatun. Dişi. Bayan. Karı. Hanımefendi. Hanım. Oha. Neyse biz kaçalım buradan. Oho, araba içine bak. Silecekler, silecekler. Toplarsın hep silecekler. Silecekler, silecekler. Toplansın hep silecekler. Bir kat daha hızlandıralım şöyle. Bir şey diyeceğim, ben burada kaymam değil mi? Kayıp bir de taklatarım. Oo. Vallahi giriyordum içeriye 70'le. Bakın el freni hangisiydi? Şuydu. Allah. O ya kavşat. Lan önümü göremiyorum. Lan. Çarpma. Oh. Ballıyım ballıyım, hasar almadım. Bu bölüm 20 dakikayı aştı. İlginç. Lan. Tır dönmüyor. Yerler çamurlanmış. Tırın tekerlekleri zor dönüyor. Evet. Kepçe. Sessiz sincap. Arka yok. Ya bu fabrika etraf çok kirletiyor ya. Canım acıyor valla. Bazen şu Anayollarda falan var. İzmir'e giderken görmüştüm bir tane çok feci şey yapıyordu. Şey yapıyordu. Çok feci kirletiyordu. Evet. Bazıları aşırı fena. Mesela burası bayağı bir iş çıkarıyordur. Buraya park etmek kolaymış ya lan. Dosya çıkartılıyor. Çok iyi. O seviye atladık. Neye koyalım? En çok uzun yol mu kazandırıyor? Bakalım bir. Yüzde kaç artış? %5 daha fazla kazanç. Bir dakika. Oy, hıçkırdım.
Değerli yük. %5 kazanç. %5. %3. %10. Ha yok, tasarruf bu. En iyi uzun yol ya. Tecrübe de fazla veriyor. Uygula. Biz uzun yol sohbet ede ede gideriz. Evet. Baylar bayanlar. Değerli konuklar. İzleyiciler. Sincap ailesi. Bu bölümde burada sonuna gelelim. Sincap dayımızın suratını son kez görün. Ben bu dayıyı çok sevdim ya. Tam sincap tipi var. Koca kafalı sincap. Bir dakika bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.